Milli Eğitim kitaplarından önemli kelimeler. Haydi gelin mantığını anlatayım. İkinci kelime anlamını kaybediyorsa bitişik yazılır. Unutma, önemli. Hadi sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bunları cümle içinde kullanayım, anlamlarını bulalım. Yusuf öğretmen dersi gelişi güzel anlattı. Gelişi güzel yani özensiz anlamına gelir. İkinci kelimeye bakıyorum, güzel. Güzel kelimesi özensiz anlamına geliyor mu? Hayır. Anlamını kaybetti, bitişik yazılır. Kalem birdenbire yere düştü. Aniden anlamına gelir değil mi? İkinci kelimeye bakıyorum, bir. Bir dediğimde aniden anlamı veriyor mu? Hayır. Anlamını kaybetti, bitişik yazılır. Aç gözlü. Doymayan insanlara denir değil mi? İkinci kelimeye bakıyorum, göz. Göz dediğimde doymayan insan mı aklınıza gelir? Hayır. Anlamını kaybetti. Bu bitişik yazılması lazım. Yazım yanlışıdır. Cevabımız Cizre. D'ye bakalım. Vurdum duymaz. Hiçbir şeyi umursamayan insanlara vurdum duymaz deriz değil mi? İkinci kelimeye bakalım. Duymaz. Ee, duymak dediğimde aklına umursamayan bir şeyi umursamayan insan mı gelir? Hayır. Anlamını kaybetti. Bitişik yazılır. Dikkatli olun. Bu kelimeler direkt sınavda çıkabilir.